Volta VSM elektrikli bisiklet için pil paketimiz kapladık. Kullandığımız piller HDA 0 gördüğünüz gibi. Uygun soketle müşterimize bugün kargoluyoruz. Kargolama videosu vesaire hepsi detaylı olarak video eklenecektir.
Run for them life. When I step into the jungle, say they wanna group up. They better move up, never gonna win a Royal Rumble. But when I
Paketimizin kaplamalarını yaptık. Gördüğünüz gibi her taraftan önlemi alınmıştır. Uygun soket ile müşterimize şimdiden hayırlı olsun. Pil paketimiz tamam. Tarihlerimiz atıldı. Paketin yanında darbeleri emmesi için bu şekilde yapıştırmalı sünger yolluyoruz. Sert bir şekilde. Bunu isterseniz kutunuza, isterseniz pil paketine yapıştırın. Bunları da yan tarafına. Amacımız burada darbeyi olabildiğince düşürmek. Ürünümüzün paketlemesini de yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi kargolama zamanı.
Yo, you hear that? Over, smell the aroma. Them done that already long time when I ramp, when I skinny couldn't wake from a coma. Listen, you hear that? Shots get fired in the wars, rifle that swing like gorillas in the mist. Nothing ain't crisp when it end up in the jungle. Yo, listen, you hear that?